Selamlar millet, ben Masadaki. Nasılsınız? İyisiniz. Keyifler yerindedir umarım. Bugün sizlerle birlikte başlıktan da anlayabileceğiniz Goblin Slayer mangası gelecek ve bunun hakkında bir şeyler söylemem gerekiyor gibi hissettim. Öncelikle şunu belirteyim. Ee, önceki videoda, ki önceki videoma emin değilim, o kadar çok fazla video çektim attım ki e, geçenlerde paylaşmış olduğum sızıntı videosunda Goblin Slayer hakkında bir şeyler söylemedim. Çünkü şöyle bir muhabbet var. Benim e, İngilizce şekilde toplamaya başlamış olduğum tek seri bu. Beni Instagram'dan vesaire takip edenler bilir. Ben Goblin Slayer çıkacakmış abi, işte şöyle bir muhabbet var duydun mu falan muhabbetlerini hep hadi lan oradan yapıyorum. Çünkü hani elimde var olan bir tane İngilizce seri var ve tahminen bak abi hani sende var ya Türkçe basılıyor falan <laughs> muhabbeti yapılsın diye benim bir tık sinirlerimi bozmak amaçlı bu tarz bir e, bilgi geliyor zannediyordum. Ki bana bu tarz çok fazla geliyor. Saçma salak bilgi vesaire. Olabildiğince mantıklılarını ayıklayıp sizlere getirmeye çalışıyorum. Goblin Slayer yüzde yüz şekilde geliyor. Nereden biliyoruz? Akılçelen tarafından bandrolün alındığı ve yakın zamanlarda raflarda göreceğimizi ve yakın zamanda da kendi tahminen Instagram hesaplarında paylaşımının yapılacağını göreceğiz. Ee, şimdi Goblin Slayer benim çok çok sevdiğim bir seri. Benim çok çok sevdiğimi nereden anlayabiliriz? Bitirdiğim zaman Twitter'da uzun bir tweet serisi paylaşmıştım. Gerçi bir kısmı sonradan kavga mavga muhabbetlerinden silindi sanırım. Emin değilim ama neyse. Ee, temel olarak benim gerçekten çok sevdiğim, çünkü işte ana karakterin şeytan kralı yenmek gibi bir amacı olmayıp yan karakterlerin, daha doğrusu küçük bir ekibin kendi çaplarında kendilerince büyük bir iş yapmaya çalıştıkları F R P misali bir e, animeydi. Gerçekten bir F R P havası alıyordum. F R P nedir? Fantastic Roleplay, e, fantastik bir e, taklit oyunu, taklit yapmak oyunudur. Biz şahsen kendi aramızda Old God adı altında böyle bir şey yapıyoruz. Hani şöyle söyleyeyim, kadroda oluşanlardan bir tanesi at hırsızı, bir tanesi at tüccarı, bir tane paladin, bir tane büyücü. Yani ekip dışarıdan bakıldığında gerçekten çok sıradan bir ekip. Fakat kendi içlerinde ekstrem olaylar var. Yani böyle hiç hayal edemeyeceğiniz farklı olaylara girişiyorlar. Aynısı Goblin Slayer serisi için de geçerli. Gerçekten karakterin e, bir anda ne yapacağını anlayamıyorsun. Fakat e, hani yapmış olduğu o en ufak, mesela örnek vereyim, Efsun kullanma hareketi vesaire normal şartlarda sizleri çok heyecanlandırmaz. Fakat bunu eğer Goblin Slayer'da görüyorsanız bu tarz bir sahnenin sıradan insanların gözünden ne kadar epik gözükeceğini vesaire anime ederken çok güzel etmişler. Bununla birlikte e, mangasının çizimleri de çok güzel. Ben şahsen eğer mangası, ki bu e, yanlış hatırlamıyorsam bir e, spin-off'u, yani yan serilerinden bir tanesi. Türkiye'de ana serisi basılacak diye biliyorum. Şimdi normal şartlarda Akılçelen basıyor diye ben üzülürüm. Çünkü Akılçelen'in ben baskı kalitesini yakın zamanda değişiklikleriyle birlikte beğenmiyorum. Eski versiyonlarını çok çok seviyordum. Şimdi bu İngilizce basılmış bir versiyonu Yen Press basmış ve kendisine şöyle bir bakındığımda acayip dandik. Ben bunu ilk aldığımda dedim ki kendi kendime, o bir dakika, biz Avrupa'dan daha iyi bir şey yapabiliyoruz falan oldum ve gerekli şeylere falan böyle vay yaptım yani. Sonra Bang çizgininkileri görünce onları da vay falan yaptım.
Bir tık Bang Çizgi'nin, hatta gerçi Akılçelen ve e, diğer yayın evleriyle karşılaştığında yine çok çok iyi kalıyor ama Gerekli Şeyler, Gerekli Şeyler tamam be, durmadan ağzıma Akılçelen gelip duruyor. Gerekli Şeylerin de bazı e, basmış olduğu ciltlerde şöyle bir bombe oluyor. O benim gördüğüm en kötü hatalardan bir tanesi. Şu tarafa bir makas atılma muhabbeti var. Onun yapılması gerekiyor. Şömüzlerde vesaire vesaire. Ama e, bizim biliyorsunuz ki şeylerdeki derdimiz o değil. E, adını siz verin. Akıl Çelen'deki derdimiz o değil. Akıl Çelen'deki derdimiz şu. Adamlar daha önceden çok çok kaliteli basarken şu anda sanki bir okul kitabı e, kapağı basıyormuş gibi basıyorlar. Bu elimdeki versiyonu ne kadar e, ucuz veya kötü bilmiyorum ki şu an ben tahminen Avrupa standartlarıyla aynı olan şey alıyorum. Çünkü on üç on yedi <laughs> dolar arası bir şey bu. E, on üç Amerikan doları, on yedi e, Kanada doları olarak geçiyor bu. Yanlış bilmiyorsam. E, o yüzden şöyle belirteyim. Bu kapakta herhangi bir şekilde şömiz yok. Ana seride de yok diye tahmin ediyorum. E, içine baktığımda içinde e, bir adet kuşe sayfamız var. Onun dışında geri kalanların hepsi bizim Türkiye'deki standart kağıtla hemen hemen aynı. Hatta şöyle söyleyeyim. Yani çok hafif bir tık kalın hissettiriyor. Fakat e, Akıl Çelen'i bir kenara koyuyorum. Diğer birçok yayın evindeki e, kalınlık da hemen hemen bundan ince. Akıl Çelen'in ne kadar ince hatırlamıyorum çünkü yeni versiyonlarını hiç almadım. Ama eski versiyonları elde tutulur güzel seviyedeler. O yüzden şöyle söylemek istiyorum. Normal şartlarda üzüleceğim, özellikle de elimde zaten İngilizcesinin bulunmasından dolayı normalde de üzüleceğim bir seri ülkemize basılacak. Ben bunu seviyorum, beğeniyorum. Ee, bu seriyi herkesin tanımasını istiyorum. Bunu söylemek gerçekten üzüyor ama yakın zamanda animesinin gelmesiyle birlikte bu seri boostlanacak. Bu seri raflardayken Goblin Slayer'ın ikinci sezonu gelirse bu seri çok daha fazla satacak. Bunun aynısını Chainsaw Man'de neden yapmıyorlar? Testere Adam adı altında bizim raflarımızda neden halen böyle bir şey yok? Ben neden halen adam akıllı bir yerden bunun hakkında dedikodu almıyorum? Birileri lütfen artık... <laughs> Her videonun sonunda buraya bağlıyorum değil mi? Merak etmeyin, her dönem yavaş yavaş böyle işte bunu bastırdık, bunu da bastıracağız diye gideceğim. Fakat Goblin Slayer gerçekten benim beklemediğim, kulağıma geldiğinde de hadi lan oradan dediğim, ülkemde görmek istediğim ve geleceğini hiç düşünmediğim, umarım satar ve devamı gelir, kalitesi de en az Yen Press'inki kadar güzel olur dediğim e, mangalardan bir tanesi. Hepimize hayırlı uğurlu vesaire vesaire olsun. Ee, bazıları Akılçelen basıyor diye üzüldü. Ben şahsen üzülmüyorum. Çünkü dediğim gibi eğer Yen Press'le aynı kalitede basacaklarsa, ki gerçekten Yen Press'in şu anki bu baskı kalitesi bizim Akıl Çelen'inkiyle hemen hemen aynı. Sadece biraz daha kalın bir kağıt kullanıyorlar. Bununla birlikte kapakları biraz daha kalın gibi hissettiriyor. Belki bu biraz daha benim hani ön e, yargımla vesaire alakalı olabilir. Fakat dediğim gibi yani Avrupa'dan çok daha kaliteli mangalar basılıyor ülkemizde. Yani kalite bakımından, basım kalitesi bakımından zaten Türkiye'deki tüm mangalar kaliteli serilerden oluşuyor. O yüzden üzülmeyin arkadaşlar. Yakın bir dönemde umuyorum ki Akılçelen ve nice diğer yayın evleri de kendi kalitelerini bir tık daha yükseltecek ve hani e, Brezilya'dan vesaireden gerçekten benim zamanında Instagram hesabıma gelen birçok mesaj vardı. Sizin ülkenizdeki e, fiyatlar neden bu kadar düşükken bu kadar kaliteli ürün basıyorsunuz deyip adam Brezilya'dan gerçekten Türk mangası alıyordu. Özellikle Kara Kahya serilerini alıyorlardı. O yüzden net şunu söyleyebilirim. Eğer bir konu hakkında sevinecekseniz Avrupa'dan evet çok daha pahalı. <laughs> Yani bu, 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 bu konuda kendimizin moralini yükseltemeyiz ya. Çünkü hesaplayınca adamlar sakız parasını <laughs> alıyor. Kendinize iyi bakın.